Merhabalar arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle tren kutu açılımı çekeceğiz. Pilli tren. Biri pilliyle çalışır. 6 adet düz ray falan. 3 adet tren vagon var. 5 parçadan oluşan 1 adet istasyon, 2 adet uyarı levha, 1 adet ağaç, 1 adet istasyon görevlisi. 4 tane sabitleme ayağı var. Şuradan kutumuzu açalım. Bakın. Şuradan çıkartalım. Bakın. Çıkartıyoruz. Bakın arkadaşlar böyle. Şurada 4 adet uyarı levhası ayağımız var. Şundan başlayalım. Bakın. Tren istasyonu. Sonra burada levhalar var. Bunları en son çıkaracağız. Trenimiz bu pilli. Bir dakika çıkartalım. Üstte düğmesi var. Şöyle de açılıyor. Bakın. Bir dakika. Açayım size göstereyim. Bakın. Böyle de açılıyor. Şuraya bir takayım. Şöyle çalıştırıyoruz. Çalıştırıyoruz. Bir adet küçük vagonumuz bulunmakta. Küçük vagon. Bir adet de büyük vagonumuz bulunmakta. Kutunun üzerine yazdığı bir adet ağaç, bir adet istasyon görevlisi. İstasyon görevlisi bu ayaklara takılıyor arkadaşlar. Şu ayakları çıkartalım. Bir dakika. İlk önce şu levhaları bir çıkartalım. Şöyle bunu biz bir dökelim. Şu levhaları çıkartalım. Bakın. Ben bir çıkartayım arkadaşlar. Geliyorum. Çıkarttık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, elimize aldık. Sonra bunları falan arkadaşlar takacağız. Şöyle 3, 4 adet şundan. 1, 1, 2, 3, 4 adet de bundan çıkıyor. Bakın hepsini birleştirelim. Şuraya bir koyalım. Kameraya koyalım. Şöyle koyalım kameramızı. Dakika. Şöyle birleştirelim.
Bakın. Şunu alıyoruz şuraya. Bakın bir. Ağacımızı takıyoruz. Ağaç. Bir adet çam ağacı. Şöyle takalım. Tamamdır. Çam ağacımız da takıldı. Şimdi gelelim ikinci levhaya. İkinci levhamız da takıldı. Üçüncü levhamız da, ay, üçüncü istasyon adam, istasyon görevlisini de takalım. Bu da tamam. Ay. Bir tane böyle istasyon görevlimiz var. Bir tane böyle ağacımız var. Bir tane böyle bir levhamız var. Bir tane de böyle bir levhamız var. Bir de bir sürü tren yayımız var. Bir de istasyonumuz var arkadaşlar. Tren istasyonu. Neyse biz pilimizi takıp trenimizi çalıştıralım. Bakalım çalışacak mı? Çalışıyor. Trenimizin üstünü takalım. Trenimizin üstünü taktık. Hemen bir başlatalım. Gidiyor arkadaşlar. Titriyor resmen. Çok hızlı. Durdu. Gelin şuraya minik bir tren yeri açalım. Bir tane tren istasyonumuz. Trenimiz arkadaşlar. Şu parçaları öyle levha filan. Şunlar da arkasına takılabiliyor ayrıca. Bakın göstereyim. Başta şunu bir takalım. Şöyle. Bir dakika. Şuraya mı takılıyor? Şu takılıyor doğru. Bakın arkadaşlar. Bir dakika. Şuna. Şöyle bir dakika takıyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar taktık, şimdi başladık. Sonra arkadaşlar tren raylarının üstünde denerim. Onu da başka bir videoda. Görüşürüz arkadaşlar.